Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi cihazımın kurulumunu yapacağız. Bütün cihazlarda aynı zaten kurulum genellikle. Hemen ilk olarak cihazımızı açıyoruz. Yeni alanlar oluyor. Kurulumu bilmeyenler, anlamayanlar oluyor. Onlar için çekiyorum. Biraz kolaylık olur en azından. Şöyle cihazımız açılsın. Hemen kuruluma geçelim. İlk önce böyle bir ekranla karşılaşırsınız. Direkt geç butonuna tıklıyoruz. Buradan dili seçiyoruz arkadaşlar. İlerle diyoruz. Buradan bölgemizi seçip ilerliyoruz. Hemen burada Wi-Fi'ye bağlamanıza gerek yok ilk kurulumda. Atla diyoruz. Buradan şu kullanıcı sözleşmesini kabul edip geçiyoruz. Okumadan tabii ki. Burayı da geçiyoruz. Kabul ediyoruz. Burada şifre eklemek istiyorsanız buradan parmak izi veya başka bir kilit ekleyebiliyorsunuz. Buradan ben atla diyeceğim. Daha sonra ekleyeceğim. Buradan tema seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basıp bakabiliyorsunuz. Şuna da. Hangisini istiyorsanız seçersiniz. Buradan ilerle diyorsunuz. Ve kurulumumuz tamamlandı. Uygulamalar yükleniyor. Bundan sonrası zaten kurulum bitiyor. Cihazı kullanmaya hazırlanıyor. Hazır oluyor yani. Burada videomu bitiriyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Beğenip ve abone olmayı unutmayın.